Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün böyle bir açıyla karşınızdayım. Umarım güzel görünüyordur. Farklı bir açı olsun istedim. Sapanca'dayız. Kocaeli'ne doğru yola çıkacağız. Bir Kocaeli'ne gideceğiz. Yağmur yağıyor. Yağmurlu bu yağmurlu bir havadayız. Yani dikkatli olmamız gereken zamanlar. Ee, Instagram'dan takip edenleriniz varsa burada geçenlerde çok fena bir kaza oldu. Arkadaşlar evin önünde çok fena bir kaza oldu. Ne bak ya, paramparça oldu ortalık. Çok geçmiş olsun ya. B M W üç kasa. Buradaki Mercedes arkadaşlar. İleride bir tane Troc var. Ona çarpıyor. Ondan sonra dönmeye başlıyor Mercedes. Dönüp Mercedes'in arkası B M W üç kasanın önüne vuruyor. Ve şu sonuç bu şekilde. Hani şuralar falan hep paramparça, bakar mısınız şuraya? Allah'tan hani sordum. Ölen yok, yaralı var sadece. Çok şükür. Yani Instagram'da paylaştığım kazaları, yani bir Mercedes, B M W ve T-Roc e, çarpışmasıyla iki araç pert oldu. Bir araçta yani ne kadar hasar çıktı bilmiyorum ama bayağı vardı yani. Tam bizim evin e, burada önünde oldu kaza. Yani ben de evde otururken bir gümbürtü koptu. Yani dedim çok fena, hani anladım direkt zaten bayağı fena çarpıştıklarını. Kafa kafaya girdi bir tanesi falan. Instagram'da olanlar biliyordur zaten durumu. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün bugün ne yapıyoruz? Bugün çıktık. Kocaeli'ne doğru gideceğiz. Bir yol yapacağız. Hem de şu anki e, açıyı bir test etmek istiyorum. Telefondan çekiyorum arkadaşlar şu an bu görüntüyü. E, kalitesini vesaire söylerseniz iyi olur. Bir tane aparat aldım, telefon aparatı. Onu e, kafalığa bağladım. O şekilde e, bir çekim gerçekleştiriyorum. Titreşim nasıl? E, iPhone on dört Pro Max'te çekiyorum. Onda Action Mod var. Yani titreşimi engelleyen bir mod. E, sallansa da e, hissettirmeyen bir mod. Onunla çekiyorum. iki nokta sekiz K ile çekiyor. E, bana da söylerseniz görüntü nasıl? Çok titriyor mu?
Ben de tabii şu an çekerken bilmiyorum ama editlerken bakacağım. Sohbet edelim istiyorum bugün. Yola çıkalım. Yani şu anda açının güzel olduğunu düşünüyorum ben ama e, sizler söylerseniz, e, yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Ayrıca e, sesim de nasıl geliyor sizlere? Çünkü e, telefon arkada kalıyor. Ben şu anda konuşuyorum. Ses sizlere nasıl geliyor? O da önemli. Yağmurlu havalarda tekrardan söylüyorum. Hani hangi otomobili kullanırsanız kullanın, lastiğiniz ne kadar iyi olursa olsun aracın kontrolünü kaybetmek normale göre iki kat daha kolay. Ee, lütfen dikkatli olun. Otobana çıkalım arkadaşlar. Ondan sonra ben tekrardan görüntü açayım sizlere. Şimdi biraz trafikteyiz. Trafikte sizleri sıkmak istemiyorum. Otobana çıkar çıkmaz görüntü açıyorum. Hadi bakalım. Evet, şu anda ortalamamı sıfırlıyorum ben. Her otobana giriştiğim, yani her otobana girdiğimde ortalamayı sıfırlıyorum arkadaşlar. Ne kadar yakıt yaktığıma, kaç kilometreyle gittiğime, ortalamama hep bakıyorum. Hani olabiliyor, bazen hızlı gidebiliyoruz. Ortalamayı hem aşmamak için hem ne kadar yakıt tükettiğimi bilmek için şöyle şunu da açalım. Sizler de umarım görebilirsiniz. Şöyle sürüş bilgileri diyelim. Evet. Şimdi otobana çıktık. Güzel bir hava. Şu hep bir şeylerle uğraşıyorum ya. Araba bir buğu yapıyor, bir şey <laughs> oluyor. Konuşuyorum sürekli, ondan dolayı içeride olunca bir buğu yaptı araç. Evet, bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz e, hatta birkaç tane konu konuşabiliriz. Aklıma geldikçe doğaçlama konuşuyorum aslında videolarda. Otomobil piyasasından konuşabiliriz. E, yeni gelecek videolardan konuşabiliriz. Ama özellikle ne olur bana kamera açısıyla ilgili yorum yapın. İyi veya kötü fark etmez. Yorumlarınız benim için önemli. Ne kadar yolumuz var? Şu an yirmi kilometre diyor. Yani ileride bir benzinlikte bir benzin alacağım. Mazot alacağım pardon. O mazot fiyatlarındaki o e, fark da beni gerçekten çok üzüyor. Çünkü motorin yirmi yedi yirmi sekiz lira. Yani benzine bakıyorsunuz yirmi lira, yirmi bir lira. Hani kuruşları da hesaba katınca arada yedi lira sekiz lira fark oluyor. Yani önceden daha çok daha farklıydı. Benzin daha pahalıydı. Şimdi mazotlu otomobil kullandığımız için tabii yirmi yediden yirmi sekizden almak biraz şey yapıyor insanı. Üzüyor. Mercedes. Yolu görebiliyorsunuzdur umarım. Ben de açıya baktım. Yani yol görünüyor. Ama daha çok işte hem kokpiti de görün istiyorum. Farklı bir açı olsun istiyorum. Yani pov sürüşleri yapıyorduk. Ee, ama böyle de bir sürüş yapmak istedim. Şu anda e, yüz kilometre hızla devam ediyoruz yolumuza.
Evet, şimdi piyasada şöyle bir durum var. Ee, her haberlerde de hani takip edenleriniz varsa bir bekle ve gör durumu mevcut. Çünkü iki bin yirmi üçten sonra araç fiyatları nasıl olacak, Ö T V dilimleri nasıl olacak, bir değişiklik bekleniyor. Yapılacak mı yapılmayacak mı tabii belli değil. Ee, yapılırsa ne kadar etkili olacak tabii. Ee, o da, onu da, o da belli olmadığı için insanlar şu anda araba almakta veya satmakta bir kararsızlar. Çünkü, e, dediğim gibi hem zarar etmek istemiyorlar doğal olarak. Otomobil alırken atıyorum adam şimdi bir beş yüz bin liralık bir araç aldı. E, iki bin yirmi üçten sonra, e, Ö T V dilimleri vesaire değişti. Araç bir anda dört yüz dört yüz elli bin liraya indi. Adam durduk yere üç beş ay içerisinde bir elli bin lira, altmış bin lira, belki yüz bin lira zarar edecek. Arabaya göre değişiyor tabii. Onun için, e, bekliyor insanlar. İkinci elde çok fazla sirkülasyon yok açıkçası. Gerçekten elinizde hani paranız varsa alırsınız. Hani onu riske atarsınız, alırsınız. Onda sıkıntı yok. Araba satmak da güç şu anda. Hani almıyorlar. İlana koyuyorsunuz. En çok giden hani Egea'lar mesela, Clio'lar, e, nasıl desem Megane'lar bile satılırken şu anda gerçekten güçlük çekiliyor. Kendimizi şöyle orta şeride atalım. yüz kilometreye bağladım hız sabitleyiciyi. Valla mis gibi yolculuk oluyor. Hem sessiz yolculuk oluyor yüz kilometrede. Passat'ın yalıtımı gayet güzel bu yönde. Hem yakıt ekonomisi güzel. Hem acelem yok benim, bir yere yetişmeye yetişeceğim bir durum yok. Onun için yolculuğun keyfini çıkarıyorum. Yağmurlu bir hava dedik. Şu anda yağmur gitti. <laughs> Bizim orada yağıyordu, şu an yağmura elveda dedik. Bir tane Porsche Panamera geliyor. Şimdi şöyle de bir soru soralım. Eğer ki, e, tekrardan böyle video çekersem sohbet konusu, sohbetle ilgili Instagram'dan takip ederseniz beni, orada bir anket yapalım videodan önce. Şimdi biraz bu gelişi güzel oldu çünkü kameranın açısıyla ilgili, kalitesiyle, titreşimiyle ilgili sizlerin fikrini almak için şöyle küçük bir video çekmek istedim. Ee, ona göre düzenlemeler yapacağım sizlerin fikrine göre. Ee, bakacağım videoya. Ona göre bir düzenleme yapacağım. Daha iyi sabitleyeceğim veya başka bir aparat alacağım. Açıyı değiştirebilirim eğer bu açıyı sevmediyseniz. Ne bileyim, cam tavan var sonuçta. Belki bir vantuz alırım buraya. Buradan sarkıp daha farklı bir açı olabilir ama çok yakın olduğu zaman aracı böyle, e, şu an ben geniş açıda çekiyorum bunu. Geniş açının kalitesi bir tık daha düşük oluyor biliyorsunuz. Ama geniş açıda çekerken çekmezsem, yani geniş açıda çekmezsem eğer çok yakından gösteriyor. O da çok fazla nasıl desem hmm, güzel bir açı olduğunu düşünmüyorum ben.
Yani çünkü bayağı direksiyonun buralarına falan sıfırlıyor direkt açıyı. Buralardan kesiyor. Kapı taraflarını siz şimdi görüyorsunuz büyük ihtimal. Ama o açıda görünmüyor. Ee, yani bakacağız. Oturtacağız yavaş yavaş. <laughs> Öyle diyelim. Şöyle yavaş gidiyoruz. En sağa geçeyim ben. Bakın trafikte, otobanda çok yavaş gidiyorsanız ne olur? Şöyle en sağa alın kendiniz. Hani yüz kilometrelerle doksanlarla seyrediyorsanız en sağa alın. yüz yirmilere çıktığınızda orta şeritlere geçin. Böyle yüz kırk yüz elli yapıştıracaksanız ondan sonra sola geçin. Öbür türlü gerçekten çok böyle yüz kilometreyle en sola geçiyorlar. Gitmiyor da. Ya otobanın zaten hız sınırı yüz otuz kilometre. Hani sana bu yasal olarak verilmiş. Onu kullanmak isteyen insan kullanıyor. Ama sen onu engelliyorsun. Eğer trafik yoksa diyorum tabii, herhangi bir yani tır sollama olur, bir şey olur. Onları söylemiyorum kesinlikle. Adam benim çok karşıma çıkıyor. En sola geçiyor adam. yüz kilometreyle gidiyor. Abicim sen trafiği niye engelliyorsun, değil mi? Geç, at kendini en sağa, bak ben yüz kilometrede buradayım. Karşıma tır mı geliyor? Atıyorum kendimi orta şeride, sonra tekrar sağa geliyor. Bu arada ilerleyen günlerde videolar devam edecek. Ee, belki ufak bir sürprizim olabilir. Güzel bir otomobil bekliyorum çünkü. Güçlü bir otomobil bekliyorum. Onun incelemesini çekebiliriz. Böyle egzoz sesi vesaire duyabiliriz. Ee, umarım beklediğim tarihte gelirse o videoyu çekeceğim. Zaten Instagram'dan bilgilendiriyorum size. Erkenden story atıyorum. Otomobili görüyorsunuz. Instagram'dan da takip etmeyenler varsa ben sol köşeye bırakıyorum adresimi. Oradan lütfen takip ederseniz sevinirim. Ee, videolardan, gelişmelerden daha erken haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Bir de hazır lafı açılmışken abone olursanız çok memnun olurum. Çünkü on bin aboneye az kaldı. Hani bir an önce bir on bin abone olmak istiyorum. Bir, e, onun keyfini yaşamak istiyorum. Beraber bir on bin abone olarak kanalımız bir görünsün artık. O kadar zaman sonra. Böyle yüz kilometrede gidince de bütün araçlar geçiyor ya. <laughs> Öyle bir durum var. Çok da şeymiş, keyifli bir durum olmuyor açıkçası. Ama yakıt ekonomimiz güzel. Görenleriniz varsa bilmiyorum. Şu anda ortalamamız doksan, yüz kilometre seyrediyoruz ama ortalamamız doksan, on iki kilometre yol gelmişiz. üç virgül yedide, e, ortalama yakıt tüketimimiz var. Şu anda gayet iyi bence. Aracımız bir altı dizel. Bilmeyenleriniz, ilk defa izleyenleriniz varsa söyleyelim. Evet, ben biraz şöyle görüntüyle sizi baş başa bırakayım. Şöyle hızlı bir çekim olsun sizlere. Benzinlikte görüşelim. Hadi bakalım.
İstasyona geldik. Bir yakıt alalım. Burada çok kalabalık oluyor derken evet. <laughs> Her zamanki kalabalık devam ediyor burada maşallah. Bu ne ya? Bir de tır falan var abi. Onlar bir almaya başlıyor. Üf. Bitmiyor.
A few moments later.
Arkadaşlar yakıtımızı aldık. Yola devam ediyoruz. Anda yani benzinliğe girerken güneş vardı. Yakıt aldım, çıkıyorum, yağmur bastırdı. <laughs> Şu an havalar maşallah diyelim, yağsın. Allah. Acaba bak bu sarsıntıda görüntü ne kadar titredi? Bu action modu merak ediyorum. Ama ışık da daha iyi çalışıyor işte, öyle de bir durum var. Yolumuza bağlanalım. Ya en çok bu araba hızlanırken yakıyor bu arabalar. Evet. Tekrardan yüz kilometreye sabitledim. Şimdi bir de yağmurlu havalarda olduğumuz için yakıt sarfiyatımız biraz daha artacaktır. Onu da göz önünde bulundurmamız lazım. Şu anda dört nokta sıfırda seyrediyoruz. Ama işte e, istasyona girdik çıktık. Hızımız mesela ortalama altmış bir şu an. dört sıfıra yükseldi vesaire. Şimdi biraz daha gidince onlar e, düşecektir. Kendimizi ortaya alalım. İleride yol daralıyor burada. E, iki şeride düşüyor. Yani Kocaeli, yani otobanın en sevmediğim yeri burası açıkçası. Ve en çok tıkanan yeri de e, bayramlarda, seyranlarda hep burası oluyor. Bir kaza olsun Allah muhafaza da hemen e, buralar felaket. Geçen Instagram'dan bakan olduysa bildiğiniz buradan dönüşte Kartepe'den sonra bir tır e, kaza yapmış. Allah'tan bir şey yok, hani öyle görünüyordu. E, kırın şey tırın önü bu ta bize doğru bakıyordu böyle. Yani bayağı burada dönmüş koca tır. Ve en az e, iki saat boyunca trafikte bekledim. Sabit kaldık, hatta ben arabayı kapattım. Dedim hani aç kalmasak bari burada, otobandayız. Ne zaman açılır belli değil. İnsanlar indi artık, böyle sigaralarını içenler var.
Kazaya doğru yürüyenler oldu. Arabayı bıraktılar. Ön tarafa yürüyenler oldu artık. Tırlar mırlar falan çektiler hep yani. İşin garibi e, bu taraftan, bizim taraftan hiç ambulans veya çekici gitmedi. Aksine Sapanca tarafından sanıyorum mu geldiler. Nasıl geldiler bilmiyorum. Araçların gelme yönü, yani acil müdahalede bulunacak olan ambulansın, polisin, çekicinin gelme yönü bize doğruydu böyle. Hani e, bak araçların duruşu da burnu da bize doğru bakıyordu. Hani nasıl yaptılarsa çok mantıklı hareket etmişler. Yani o trafikten geçmektense başka bir yol bulup gelmişler.
Evet, otobanda kaldık. Kimin nazarı değdi doğru söyleyin. Arkadaşlar Kocaeli'den Sakarya'ya doğru giderken Kartepe'den sonra otoban durdu. Yağmurlu hava, kaza olmuş olma ihtimali var. Umarım ciddi bir şey yoktur. Arkadaşlar kaza sanıyorum burada olmuş. Tır şu anda bana doğru bakıyor. Oo. Bildiğin bayağı ters dönmüş. Umarım yaralanan vesaire bir şey olan yoktur. Geçmiş olsun diyelim buradan.
Bizim e, Türk insanımız malum böyle trafik oldu mu emniyet şeridini kullanmaya bayılır. Oh, bu arada yağmur da güzel arttı. Emniyet şeridini kullanmaya bayılır. Onun için emniyet şeritlerini de doldurmuşlardı yani hemen. Onu da anlamam yani. O emniyet şeridi ya araban bozulursa çekersin kenara, ya acil bir şey olur. Arabanın içerisinde sağlık durumu e, kötüleşir, Allah korusun bir şey olur. O zaman çekersin veya işte bir polis müdahalesi, bir çekici müdahalesi, ambulans müdahalesi olduğu zaman orayı kullanır. Bizde trafik olduğunda alternatif yol olarak kullanılıyor orası. Şunu bile anlarım. Allah korusun birine bir şey olur arabanızda, yakınınıza. Dörtlüyü yakar, trafikte acil onu hastaneye götürmek için direkt atlarsınız, gidersiniz. O bile okey yani, hiç problem değil. Ama bizde ihtiyacım var, bekleyemem trafiği, geçeyim emniyete kafasındayız. Kocaeli'ne de geldik. Ben de çok böyle biraz gevezelik ediyorum ama. <laughs> Umarım video güzel olmuştur. Sizlerle ufak bir sohbet ettik. Dediğim gibi kameranın açısını, açısı bir, e, titreşimi nasıl? O iki, e, hani nasıl titriyor? Çünkü action mode nasıl, işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Onu söylerseniz memnun olurum. Üç, görüntü kalitesi.
Bunlar benim için önemli. E, lütfen yorumlarda eksik etmeyin ki ben de ona göre bir dahaki videolarda e, çekim gerçekleştireyim. Bir de istediğiniz bir otomobil var mı? Bayilerde bulmaya çalışırım. E, gene bayilerde çok fazla araç olmuyor ama birkaç bayide e, şey oldu. E, araç bula-, bulma şansım arttı. Hatta dolu bayiler görmeye başladım. Bir bayi gezimizde önceki günlerde yapmıştık. Kia bayi gezisi diye. Onu izleyebilirsiniz. Bunun dışında istek araçlar oluyor. Araçlar oldukça, yani bayilerde buldukça veya etrafımda buldukça inceleyebiliyorum, çekebiliyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Hani, e, birçok arkadaş çok fazla hani aynı aracı istiyor, biliyorum. Ama emin olun bulduğum zaman çekeceğim. Hatta bazı bayiler çekimlere izin vermiyorlar. Her zaman çekim yaptığım bayiler halbuki. O çekim iznini kaldırmaya başladılar. Onu da niye yaptılar bilmiyorum. Ee, öyle durumlar var, sıkıntılı durumlar ama onlar tabii perde arkasında kalıyor biraz. Ben onları halletmeye çalışıyorum. Merak etmeyin siz. Evet, Kocaeli'ne geldik. yirmi altı kilometre yol yapmışız. Yağmurlu havada üç nokta dokuz yakıtımız olmuş. Gayet güzel, memnunum. Şimdi şehrin içine girelim. İşlerim var, onları halledeceğim. Buraya kadar eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun, var olun. Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmazsanız yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.